Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Zıllıqa yani Zıl Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz dostlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Zıllıqa Coin'de güncel e, fiyat sıfır nokta sıfır dört bin yüz kırk bir seviyesinde arkadaşlar ve orta Bollinger bandından tepki almış durumda. Geçtiğimiz günlerde sıfır nokta sıfır dört bin beş yüz otuz dokuz seviyesinde olan direnç bölgesi denendi e, ve biz ne diyorduk? B T C'de bir geri çekilme beklentimiz var. Bu geri çekilme beklentimiz gerçekleşecek. Bu geri çekilme beklentimiz doğrultusunda altcoin'lerde de geri çekilmeler yaşayacağız. Nitekim e, bizim analizlerimiz çıktı arkadaşlar. Dosdoğru bir şekilde. Bundan sonra ne olacağına bakacağız biz artık. E, orta Bollinger bandından tepki almış durumda arkadaşlar. Zil altına atması durumunda e, sıfır nokta sıfır üç bin altı yüz kırk beşin potansiyel hedef olduğunu ve bu hedefin de arkadaşlar e, sıfır nokta sıfır dört bin sekiz yüz on ve sıfır nokta sıfır üç bin altı yüz kırk beş kanalları aralığında gidip geldiğini görebiliyoruz. Yani aslında arkadaşlar kanal içerisinde hareket ediyor. Kanalın şimdi de, e, üst kısmını denedi. Şimdi alt kısmını deneyecek diyebiliriz. Ancak B T C tarafında negatif bir, e, sinyal gelmesi durumunda destekler altı kapanışlar görmemiz durumunda kısa vadeli bir yükselen trendimiz var. O yükselen trend altına atması durumunda gerçekten altcoin'lerde ciddi manada düşüşler olur. Bu sefer, e, kanalın alt bölgesi neresi Zilcoin'de sıfır nokta sıfır üç bin altı yüz kırk beş altına atmasıyla birlikte arkadaşlar tekrar dip seviyeleri deneme potansiyeline sahip oluruz. Zil'de önemli seviye, önemli destek sıfır nokta sıfır üç bin altı yüz kırk beştir arkadaşlar. Altına gelebilecek bir kapanış öncelikle üç bin yüz yetmişi sonrasında da iki bin dokuz yüz otuz beş seviyelerine getirme potansiyeli taşıyor. Yükselişler için en önemli direnç bölgesi sıfır nokta sıfır dört bin sekiz yüz ondur. Kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse üst kanala, e, sıfır nokta sıfır beş bin sekiz yüz otuza, kırar üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse arkadaşlar sıfır nokta sıfır yedi bin seviyesine kadar yükselebilir. Onun dışında dostlar Zıllıqa Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.